Sevgili izleyiciler, AK Parti Bozkurt Belediye Başkan Adayı Birol Konak, Kadınlar Günü dolayısıyla Bozkurt'ta kadınlara konser verdi. Düzenlenen Kadınlar Günü kutlamasına AK Parti Denizli Milletvekili Nurcan Dalbudak da katıldı. Denizli'nin Bozkurt ilçesinde kadınlar için Kadınlar Günü kutlaması gerçekleştirildi. AK Parti Bozkurt Belediye Başkan Adayı Birol Konak tarafından düzenlenen etkinlikte kadınlar için sürpriz bir konser verildi. Etkinlikte Başkan Adayı Birol Konak konuşmasında tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutladı.
Sevgili Peygamberimiz ne söylemiş? Cennet ayaklarının altında, annelerin ayaklarının altındadır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Ey Türk kadını, siz yerde sürünmeye değil, omuzlarda taşınmaya layıksınız. Bu duygularla yaşamımızın doğumdan ölümüne her anında varlığınızla onurlandığımız, ihtiyacımız olduğunda desteklerini esirgemeyen, eğiten, yetiştiren, bizi biz yapma yolunda yüreklerindeki sevgi, şefkati karşılıksız ve özellikle kadınlarımıza önem veren, bizim dönemimizde kadınlarımız baş tacı olacak. Sadece bir gün hatırlanmayacak. Talepleriniz hep öncelikli olacak. Eğer sizlerin talep ettiği bir proje, maliyeti ne olursa olsun, hayati önem taşıyorsa, size katma değer katacaksa biz gerekirse kilit taşı yapmayacağız, o projeyi hayata geçireceğiz.
AK Parti Denizli Milletvekili Nurcan Dalbudak da Kadınlar Günü kutlamasına katıldı.
Ve çok değerli İncelerli hanım kardeşlerim, hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah razı olsun. Evet, bugün özel bir gün, bugün Kadınlar Günü, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ve geçtiğimiz hafta biz Birol Başkanım'la görüştüğümüzde dedi ki biz hem İnceler'de hem Bozkurt'ta program yapacağız. Hanım kardeşlerimize konserler düzenleyeceğiz. Kadınlar Günü'nü en güzel şekilde geçirmeleri için onlara güzel bir program dizayn ediyoruz. Sizleri de bekliyoruz dediler. Biz de seve seve geliriz dedik. Ve buraya gelmekten, sizlerle birlikte olmaktan da çok mutlu olduk. Öncelikle şunu söylemek isterim. Biz daha öncesinde hep ilçemize gelip, hep ilçemizde, beldelerimizde, köylerimizde, kardeşlerimizle bir araya gelip sorunlarını, sıkıntılarını dinleyen milletvekilleri olduk. Biz seçimden seçime gelen insanlar hiçbir zaman olmadık. Belki burada arkadaşlarımızla görüşemediğimiz insanlar vardır. Belki seçim için mi ya da işte 30 Mart seçimler için mi buradasınız diye sakın bize böyle bir ithamda bulunmayın. Çünkü biz her zaman gönlümüz, kalbimiz sıklıkla gelip gittiğimiz ilçelerden birisi Bozkurt'tur. Çünkü bizim için kıymetli bir ilçe. Bizim için önemli bir yer, önemli bir merkez ve inşallah da burada hizmetlerin en güzeliyle tanışması için Büyükşehir Belediyesi'nin ayrıyeten Bozkurt İlçe Belediyesi'nin yaptığı hizmetlerle birlikte bu bölge, bu alan, bu güzellikler daha da yeşerecek, daha da güzelleşecek inşallah. Buna hiç